Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz.
Bugün Minecraft oynayacağız.
Şu an giremiyoruz. <laughs> Giremiyoruz.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, oyuna giriyoruz.
Arkadaşlar, giriyoruz.
Yeni dünya oluşturacağım.
Hayatta kalma olmasın.
Hayatta kalma olsun.
Ay.
Evet. Hemen bunları doldurup geliyorum arkadaşlar.
Hayatta kal. Olmasın.
Arkadaşlar hepsini doldurdum şimdi. En başta çok kolaydan başlayacağım arkadaşlar. Evet. Şu an arazi oluşturuluyor. Arazi oluşturuluyor.
Marazi oluşturulmuyor.
Kaynaklar yükleniyor.
Kaynaklar yüklenmiyor.
Oyunlar açılıyor.
Oyunlar açılmıyor.
Arkadaşlar şimdi yanımda Berat kuzenim var.
Bir de kardeşi Ali Asaf.
Evet. Hemen koşalım.
Abim oynuyor.
Hemen koşalım arkadaşlar. Hızlıca ağaç keselim. Hızlıca.
Hızlıca.
Arkadaşlar benim bu şu an oynadığım Minecraft gerçek Minecraft. Yani bunu nereden mi indirdiniz derseniz ben bunu Happy Mod'dan indirdim. Burada Happy Mod'dan paralı olan oyunları ücretsiz yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de bunu da Happy Mod'dan yükledim arkadaşlar.
Happy Mod'da her oyun vardır.
Happy Mod'da her oyun yok.
Evet ama sadece söylersen var.
Yok, bazıları yok arkadaşlar.
Ama
İndirdiğin oyunlar yok.
Evet.
evet.
Hemen şuradan
Envanterimizde hiç birkaç eşya var.
şuradan gerek yok bunu yapmaya.
Kılıç.
Şuradan bir tahtamızı yapalım. Hızlıca bir sürü tahta. Çalışma masamız. Şuraya koyalım çalışma masamızı. Evet, şuradan şey alalım.
Kılıç kılıç elmas kılıç.
Önce bir kılıç alalım. Sonra şöyle şey alalım.
Hadi alalım.
Şundan alalım.
Balta.
Bir de portal yapsana.
Arkadaşlar şimdi hızlıca bunu kırıyoruz. Hızlıca hızlıca hızlıca. Evet arkadaşlar çok kötü bir adada doğmuşum. Bu yüzden kılıç yapmayı düşünüyorum. Her yer su yani arkadaşlar, bakın. Şöyle çıkıyorum. Su. Gıcım tuttu yani arkadaşlar. Evet. Ormanın derinliklerine gidiyorum arkadaşlar. Elimde kılıç var.
Evet.
Ormanın derinliklerinde. Oy. <laughs>
Ormanın derinlikleri.
Ormanın derinlikleri arkadaşlar.
Burada zombi varsa ölmüştür.
Tamam mı?
Sıcaktan.
Evet, zombi varsa tabii ki de sıcaktan ölmüştür. Gece olmasını hiç istemiyorum ya arkadaşlar. Hemen hızlıca
Gece olmadan kendimize bir ev yapalım.
şunu koyalım. Evet. Buradan şöyle şey alalım. Hemen bir tane kayık.
Zort.
Evet. Şuradan bir tane balta. Şöyle bir tane şey. Evet.
Hadi.
Arkadaşlar baltayı hızlıca ağaç kesmek için aldım. Şimdi birazdan hızlıca taş yapacağım. Taş alacağım. Önce bir bunları tamamlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugün neden oynuyorum dersiniz. Bugün Minecraft'ta hayatta kalmada, o ne öyle be? Hayatta kalmada ağaç ev yapacağım. Ama belki şu an şeyimi değiştirmiş olabilirim. Arkadaşlar oraya gideceğim hızlıca. Orada çok güzel kale gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bir kale var.
Ama kale değil yani.
Evet. Evet. O bir taştan bir şey gibi.
Hızlıca.
Yer.
Taştan yapılmış.
Madene benziyor.
Taştan doğduğunuzda zaten böyle bir ada çıkar.
Dağa benziyor.
Aa!
Evet, hızlıca.
Dağa benziyor.
O ne?
Evet, onlar
Şu ağacın üzerine yapabilirsin aslında.
yaparız. Her türlü ağacın üzerine yaparız yani.
Doğru diyorsun.
Ben bir kez en yüksek ağaca zombiler bile çıkamıyor.
Evet. Arkadaşlar şimdi yeşillik alanlara geldim. Yeşillik alanlar çok güzel.
Ama onda hayatta kalmada değil.
Gerçekte aslında yeşillikler daha güzel.
Mustafa'ne yetentine yetentüçka habibi.
Arkamda koyun gibi bir şey vardı.
Arkadaşlar şimdi bir ağaca çıktım. Hızlıca bir merdiven yapacağım arkadaşlar. Ağaca yerleşeceğim şimdi. Ağaçtan ağaca gidebiliyorum arkadaşlar. Ağaçtan ağaca yol yapacağım yani. Anladığınız kadarıyla.
Ben yol yapamıyorum bildiğin. Ağaçtan ağaca yol yapamıyorum.
Hemen şöyle toprak falan kazacaksın oğlum. Evet.
Kazıyorum. Bak önüne ekliyorum. Ben şey yapıyorum.
Evet. Merdiven. Ay merdiven demişim.
Evet.
Kutu ekliyorum, ekliyorum, ekliyorum. Ama ağaca niyeyse gelmiyor.
İşte o iş o kadar kolay değil.
İlk ağacı da mı yapacağız? Bunu da
Arkadaşlar
Hatta 2 değil 3 bile.
keserler.
hızlıca şu ağacı zıpladım.
2 değil, 2 değil 3.
Su sarmaşı.
Kolay, kolay hayatta kal.
Arkanda domuz vardı.
Evet.
Aa,
Bir de
Öldürebilirsin.
domuz var evet.
yavru.
Yo.
Şimdi yukarı çıkacağım.
Ben uçabiliyor mu?
Hayır, uçamıyor.
He.
Ama diğerinde uçabiliyorsun.
Ah. Evet.
Evet. Arkadaşlar yapmak için daha iyi bir yer bulacağım ya. Burası iyi değilmiş arkadaşlar.
Evet. Şuraya atlasın.
Aslında arkadaşlar şurası çok iyi. Aa, yanlışlıkla yaprağın üstüne düştüm.
Mağaraya girme ya.
Girmeyeceğim.
Çünkü orada zombi falan vardır.
Olabilir.
Belki creepy falan vardır.
Creeper.
Ha, creepy.
Şimdi arkadaşlar şurayı çok güzel.
Bak.
Şura çok güzel olmuş arkadaşlar.
Evet.
Şimdi
Ama nasıl çıkacağız?
çıkarız, onda bir sıkıntı yok. Merdiven yapması kolay iş. Arkadaşlar merdiven yapması kolay iş.
Mi mu ma mi ma.
Şuralara zıplaya zıplaya çıkalım.
Ya biraz daha.
Üstünde ağaç var.
Hayır. Neden ben? Sen karar veremezsin bana.
Evet.
Ya.
Evet. O arkadaşlar kömür buldum.
Anne.
Arkadaşlar her yerim taş şu an. Ben böyle dağlık yerlere yapmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden dağın en tepesine çıkıp güzel bir yer bulmak istiyorum.
Foto yetem tüte.
Arkadaşlar ya dağın üzerine nasıl çıkacağız?
Hay yetem tüte.
Oy, ölebilirdim arkadaşlar.
Habibi.
Çok güzel çıkıyorum.
Annem bana söyledi.
Evet.
Gerçek Ay ya.
Arkadaşlar aynı sırada.
Çıktım zaten.
Ah.
Çık.
Çık bize ne?
Yanlış oldu.
Evet.
Ben de
Şimdi arkadaşlar.
Tavuk bizim peşimizden geliyor.
Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağım.
Ya Berat'ınki gerçek Minecraft değil arkadaşlar.
Bildim Minecraft.
Hayır, benimki Minecraft. Seninki Lucky Craft. Yani kötü Minecraft.
Bizimki de yemek yemiyor.
Bizimki de çok güzel değiniyor.
Evet. Pasta var mı seninkinde?
Var.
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 Benim oyunumda da var.
Benim Minecraft'ımda da var.
Orada
Benim Minecraft'ta da var.
Berat'lar.
Evet.
Buradan
Arkadaşlar tam yukarı çıktım. Kar buldum. Aman diyeyim.
aslında belki atlayamam bilmiyorum.
Kara düşmeyelim arkadaşlar. Aman diyeyim.
Niye?
Ama kara düşünce belki içine batabiliriz. Arkadaşlar en gıcık olduğum şey ya. Şu dağlara tırmanmak.
Benim de ya. Ben
Evet. Evet.
bak şunu, şu kömürleri kırmak çok zor benim. Balta
Onları kırmak için demir lazım.
evet.
Demir kazma lazım.
Yoksa bak öyle gerçek balta hemen kırarım.
Arkadaşlar şu karı hemen kırdım.
Çünkü oradan gittim.
Ya çok zor ya. Arkadaşlar buradan düşersem. Hayır. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Evet.
Ben de tövbe tövbe bir
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
çok komik bir reklam çıktı.
Arkadaşlar şu an. Oha arkadaşlar.
Ama ben tövbe.
Hemen hızlıca karı kırdık. Şu üstümüzdeki taşı kıralım. Evet.
Batmadım.
Oo. Arkadaşlar. En yukarısına yaklaştık diyecektim. Şunları bir kıralım.
Hey.
Arkadaşlar önüme direktmen kömür çıkacak. O yüzden git.
Bakayım ne yapıyor?
Tamam. Biraz önce bizim videomuza katılmayacağız diyor.
Sadece bakıyorum ya.
Tamam bak.
Bak ama oturma.
Arkadaşlar. Tamam gel hadi gel.
Bakalım.
Katılabilirsin.
Ama nasıl çıkacağız?
Evet. Şu şeyleri de aldık arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu iş çok zor ya.
Gece olursa uyutalım.
Yatağımız yok ki.
Al envanterden.
Hayatta kalma oynuyorum oğlum.
Bak gece oluyor.
Envanterinde mi yok?
Var.
Al o zaman bir şeyler.
Bana eşya. Gece
Eşya var.
Arkadaşlar gece burada kalacağım arkadaşlar.
oluyor.
Neden?
Ne yapayım? Hemen şuradan bir meşale yapalım arkadaşlar. Evet.
Meşale yapmadın ki alırım.
4, 8 tane meşale aldım. Şuradan merdivene gerek yok arkadaşlar.
Bir de kendi ev yapabilir. Ben hayatta kalmayı arıyorum.
Şuradan bir tane kılıç.
Biz suyun üstüne ev yapmışız değil mi?
Kazma 2 tane. Kazma çok alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Burada namazda mı vardı ya?
Şimdi şuradan bir tane kılıç. Evet. Şimdi şurayı bir aydınlatalım arkadaşlar.
Buraya gidiyoruz.
Kırdık. İyice bir kıralım arkadaşlar. Geceyi burada geçireceğim. Evet.
Kapı al bir tane de. Buraya ev yapabiliriz.
Ne yapacağım? Evet.
Ben futbol sahası
Arkadaşlar şu an Berat da Minecraft oynuyor.
Wow.
Ne yapabiliyoruz?
Ben ama ben hayatta kalma oynamıyorum.
Evet.
Ama geceleri
Evet. Arkadaşlar çok güzel bir yer yaptım kendime.
Ya onlar beni öldüremez ki ben hayatta kalmada öldüremiyorum.
Şimdi buradan çıkmaya devam edelim.
Atlayacağım.
Büşra katılabilirsiniz videoya.
Anlıyorum. Bunda ama bunda can yok.
Evet arkadaşlar.
Bura varsa ondan
Arkadaşlar. Berat sus. Evet.
ya.
Evet. Arkadaşlar buradan düşmemeliyim. Düşersem var ya.
Ölürüz.
Buradaki şey nereye gitti çocuklar? Hava falan vardı ya.
Net ölürüm yani.
Bilmiyorum. Bilmiyoruz.
Yusuf sen telefonu kapatacak mısın artık?
Evet arkadaşlar.
Tamam tamam.
Şununla devam ediyoruz.
Lütfen. Tamam lütfen. Elektrikli pas geldi.
Hayır arkadaşlar ya. Parkura yeniden başlayacağım.
Ya ben hayır ya durun lütfen.
Çok güzel bir parkur oldu arkadaşlar.
Sen namaz kılacak çocuklar lütfen.
Düşersem var ya.
Kapı kapandı.
Hayır ya arkadaşlar. Ya kaldım burada.
Kapı kapandı. Yusuf Rabia yapsana.
Merak etme. Şu an bir labirentin içindeyim zaten. Arkadaşlar kar olmasa var ya.
Evet çekil. At üstüne atladım bak.
Kayıyoruz karardan değil mi?
Nereye?
Evet de.
Atla. Ben de buraya bak. O tarafa atlayacağım.
Hemen şuraya kendime şöyle bir şey alalım.
Atlayacağım. Üstüne atlayacağım Berat'ın. Herkes baksın Berat'ın üstüne atlıyorum.
Arkadaşlar.
Ben de yaptım. Hadi ben de yapacağım ya.
Evet. Şuraya envanterimizden kazma alalım.
Ben de. Olmazsa vazgeçme.
Bir tane daha kazma alalım.
Ben yapamıyordum, alıştım artık. Dur çekil çekil.
Hızlıca.
Çekil üstüne atla.
Hızlıca yapalım. Hızlıca.
Olmadı. Hadi bir daha.
Evet.
Vazgeçmemelisin.
Arkadaşlar zirveye ulaştım sonunda.
Demek ki park gücünü yerleştir. Demek ki puzzle dokun.
Evet.
Demek ki puzzle aktif.
Hayır. Arkadaşlar. Hemen şöyle yerleştirdim.
Ben demek ki hayır. Ben sadece köpeklere bakıyorum. O da Berat, o da. Ya!
Arkadaşlar şimdi buraya bir ev yapacağım. Arkadaşlar buradan düşersem ölür müyüm? Net ölürüm yani.
Yusuf!
Ya.
Bunu.
Evet onun öyle bir halleri var yani.
Ya tamam yapmıyorum şey.
Arkadaşlar sabah ne zaman olacak ya?
Aç kapıyı. Anne geldi.
Sıkıldım. Evet.
Gel bakalım ben.
Şuraları şöyle yapalım.
Gel bakayım sen gel.
Evet arkadaşlar. Şuradan zıplamak istiyorum ya.
Yeter.
Hayır. Hayır ya. Yanlışlıkla zıpladım arkadaşlar.
Ay köpek
Şu an yemeğim de yok.
köpek oluyor. Bana da saldırma. Siz kız köpek
Evet. Ya toprağım kalmadı ya.
siz beni yakalamışsınız. Hayır ya, sen köpek ol, biz de sana saldıralım.
Arkadaşlar zirveye geldim. Zirvedeyken çok delice bir şey yapacağım.
Ali sen bana saldırıyor musun benim bilmediğim için? Benim hakkım için. Benim hakkım için Ali. Hayır ama gelemiyorum buraya, gelemiyorum.
Arkadaşlar.
Ali geliyor, ben bir bulmaca.
Ay. Arkadaşlar buradan suya atlamam lazım.
Ali'cim bak bak.
Hadi bismillah. Suyum var mı? Yok. Ne yapacağım?
Ne yapıyorsun kızım? Gelemezsin buraya. Buraya gelemezsin.
Arkadaşlar hadi Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Hayır ya.
Öldü.
Öldüm arkadaşlar.
Ölen Yusuf.
Ve burada videoyu bitireceğiz.
Neden?
Mecbur öldüm yani.
Ya ölünce bir daha dünyaya gelmiyor mu?
Arkadaşlar. Geliyorum ama yani tam şeylerime değil. Arkadaşlar zıplarım zannetmiştim ya.
Zıplayamadım ama değil mi?
Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.